Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
26 Aralık 2024 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da güvenlik tartışmaları hız kazandı. Terör uzmanı Neumann Bild'e yaptığı açıklamada polisi eleştirdi. Güvenlik önlemleri yetersiz, vatandaşlara şüpheli gördükleri her şeyi bildirin diyoruz ama bunu yaptıklarında da hiçbir şey olmuyor diye konuştu. Almanya istihbarat ve savunma konularında neredeyse tamamen ABD'ye bağlı. Orada da yönetime Trump ve Elon Musk geldi. Ne yapacakları belli olmayan iki kişi. Bundan sonra bizi korurlar mı belli değil. Önlenen saldırıların istihbaratı da genellikle ABD'den geliyor. Magdeburg saldırısının sorumlusu hakkında defalarca ihbarda bulunulmuş ancak hiçbir şey yapılmamış. En büyük tartışmalardan biri de veri koruma konusunda. CDU-CSU polise daha fazla yetki verilmesini istiyor. Polise yetki verilince her şey çok mu güzel olacak zannetmiyorum. Polis önce kendine gelen ihbarları değerlendirsin. FDP'nin başkan yardımcısı Kubicki 23 Şubat'taki seçimler öncesinde CDU-CSU, SPD ve FDP arasında bir koalisyon kurulmasını istiyor. Ancak FDP barajı geçemeyebilir. Geçse de Başbakan Scholz onları hükümetten kovmuştu, geri almayabilir. Kubicki de bunu biliyor. Stern'e bir röportaj verdi. SPD %20'nin altına düşerse artık Scholz olmayabilir dedi. Yeşillerle koalisyon yapılmasını ise istemiyor. Belediyeler Birliği yine nitelikli eleman açığına dikkati çekti. Önümüzdeki 10 sene içerisinde çalışanların 3'te 1'i emekli olacak, kamu idaresi çökme riski altında. Belediyelerde zaten 100 binin üstünde personel eksiği var. Önümüzdeki 5 yılda örneğin 50 binin üstünde otobüs şoförü emekli olacak. Bu şimdiden belli. Buna rağmen kimse hiçbir şey yapmıyor. Almanya'da vergi gelirleri de düşüyor. Önümüzdeki 4 yılda önceki 4 yıla göre 58 milyar avro daha az vergi toplanacak. Vergi Uzmanları Konseyi bu konuda uyarıda bulundu. 58 milyar avro nerede? G7 ülkeleri arasında küçülen tek ülke Almanya olmuştu. Bu senede küçülürsek geçen sene olduğu gibi gelişmiş ülkeler arasında ekonomisi kötüye giden, küçülen tek ülke yine biz olacağız. Üst üste iki çeyrekte, yani üst üste 2-3 aylık dönemde ekonomi küçülürse teknik resesyon anlamına geliyor. IMF de bu sene için Almanya'nın büyüme beklentisini 0 olarak açıkladı. Önümüzdeki yıl akaryakıt fiyatlarında ise düşüş bekleniyor. Çünkü zaten çok yüksekler. Fiyatlar zirvede. ADAC tahminlerine göre önümüzdeki sene benzin 1.74'ten, dizel ise 1.65'ten satılacak. Tabii yeni bir savaş ya da kriz çıkmazsa. Federal İş Ajansı yurt dışındaki banka hesaplarına yatırılan çocuk parası miktarını açıkladı. Toplam 525 milyon avro yurt dışına havale edildi. Almanya'da 10 milyon 400 bin kişi çocuk parası alıyor. 8,5 milyonu Alman, 2,5 milyonu yabancı.
Ödenen çocuk parası ise 54 milyar avro. Almanya'da çalışan anne babaların Avrupa Birliği ülkelerinde yaşayan çocukları için de bu para ödeniyor. Polonya, Romanya, Çekya gibi ülkeler en çok yararlananlar. Türkiye bu kapsama girmiyor AB üyesi olmadığı için. Ancak özel durumlarda, örneğin çocuk Almanya'ya dönüp eğitimine devam edecekse, geçici olarak Türkiye'de kalıyorsa bazen verebiliyorlar. Ailelere çocuk parası dışında ebeveyn parası da ödeniyor. Elterngeld enflasyon nedeniyle 16 yılda %38 değer kaybetti. 2007 yılında yürürlüğe girmişti. O dönemde çok daha fazla şey alınabiliyordu. Orta sınıf bundan satın alma kaybına uğradı ve her şeyden olduğu gibi olumsuz etkilendi. Yasal Sağlık Sigortası Doktorları Birliği doktor randevularında özel sağlık sigortası olanlara öncelik verilmesini eleştirdi. Bunun kabul edilemez olduğunu savundu. MR mı çektireceksin? Özel sağlık sigortan varsa hemen, yoksa 6 hafta sonra. Bu çifte standart. Sosyal bir devlette olmaması gereken bir durum ama oluyor. Çünkü devletimiz sosyal ama çok sosyal. Halkın sadece %10'unun özel sağlık sigortası var. İkisini aynı anda yapmanız da mümkün olmuyor. Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir uçak dün Kazakistan'da düştü. 67 kişinin olduğu uçaktan 29 kişi canlı çıkabildi. Uçağın Rusya tarafından füzeyle vurulduğu açıklandı. Hava savunma sistemi yanlışlıkla ve otomatik olarak vurmuş. Rus vatandaşları da vardı. Azerbaycanlı kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz, başsağlığı diliyoruz. Fransa'da yine hükümet krizi var ama bu sefer sömürgelerden Yeni Kaledonya karıştı. Halk Fransa'nın adaya çok fazla karıştığını düşünüyor ve bağımsızlık istiyor. Ülkede yaklaşık 330 bin evsiz var. 15 milyon kişi barınma sıkıntısı yaşıyor. Özellikle Paris, Strasbourg gibi metropollerde evsiz sayısı artıyor ve geçen sene Fransa'da sokakta yaşayan 735 kişi hayatını kaybetti. İsviçre'de kiliseler rahip arıyor. Mevcut rahipler emekli olunca yerlerine kimse konulamadı. 3 aylık rahip hızlı eğitim programı başlattılar. Ayrıca rahiplik akşam kursları açtılar. Amsterdam hava kalitesini arttırmak için uğraşıyor. 1 Ocak'tan itibaren emisyon bölgeleri uygulaması başlayacak. Scooterlar, ticari araçlar ve kamyonlar artık her yere giremeyecek. Elektrikli araçlara da daha çok teşvik verilecek. Hollanda polisi son 5 yılda yaptığı otoban kontrollerinde 50 milyon avro nakit para ele geçirdi. Büyük kısmı kara paradan oluşuyor. Operasyonlarda 897 kişi tutuklandı. Avrupa'da gençlerin %17'si hayatından memnun değil. En mutsuz gençler İngiltere'de yaşıyor, %25. 15 yaş grubundaki her 10 çocuktan biri ise maddi imkansızlıklar yüzünden öğün atlıyor. 10 aileden 4'ü tatil ve ders dışı etkinliklerin masraflarını ödeyemiyor İngiltere'de.
Yere çöp atan 5 yaşında bir çocuğa ise 1000 sterlin para cezası kesildi. Ailesi itiraz etti. Gittiler, uzmanlar inceleme yaptılar ve çöp çocuğa ait çıkmadı. Ceza iptal edildi. Brüksel sadece Avrupa Birliği'nin değil, silahlı saldırıların da başkenti haline geldi. Bu sene 89 silahlı saldırı gerçekleşti. Geçen yıla göre %50 arttı. 9 kişi öldü, 48 kişi yaralandı. Saldırıların çoğu uyuşturucu ticaretiyle bağlantılı. Ve Ukrayna'nın işgalinden sonra bölgeden çıkarılan bazı silahlar Avrupa'da el altından satılıyor. Bu da silahlara erişimi kolaylaştırıyor. Avusturya'nın Salzburg bölgesinde ise çığ düştü. Bir kişi hayatını kaybetti. Bir kayakçı o esnada pist dışında kayak yapıyordu ve düşen çığın altında kaldı. Çığlar tarihte de birçok savaşın kaderini değiştirmiştir. Biri hariç. Hannibal, Kartaca ordusuyla Roma'ya saldırmak için Alpleri geçiyordu. Çığ ve zorlu hava koşulları vardı. Bu geçiş sırasında binlerce askerini ve birçok filini kaybetti. Yine de bu cesur bir geçişti. Askeri tarihte dönüm noktası oldu. Hannibal'in stratejik dehasını gösterdi. Hannibal, Kartacalı çok büyük bir komutandı. Roma'yı yendi. Kartaca o dönemde Afrika'da büyük bir medeniyetti. Ordusuyla yola çıkmıştı ama filleri dağları aşamıyordu. Ya bir yol bulacağım dedi, ya bir yol açacağım. Geri dönmeyeceğim. Ya bir yol bulacağım, ya bir yol açacağım. Başka seçenek yok. Bu sözün sahibidir. Ordusunu o dağlardan geçirdi. Romalılar şaşırdılar ve yenildiler. Yüzyıllarca Hannibal korkusuyla yaşadılar. Fatih Sultan Mehmet aynısını yaptı. Atatürk aynısını yaptı. Ve büyük kahramanlar olarak tarihe geçtiler. Atatürk tarihe çok meraklıydı. Hannibal'in Roma ordusunu nasıl yendiğini incelemişti. Çok benzer ve bir o kadar da riskli olan taktiği büyük taarruzda uyguladı. Sonra Hannibal'in bir heykelinin yapılmasını istedi. Doğumunun 100. yılında Gebze'ye o heykeli yaptılar. Hala orada. Çünkü Hannibal orada ölmüştü, Gebze'de. Yani bu hikaye Almanya'da, Amerika'da yaşanmış olsa, Hannibal'in mezarı Almanya'da, Amerika'da olsa yer yerinden oynar. Her sene on milyonlarca turist akın eder. Hannibal askeri okulları, üniversiteleri kurarlar. Savaşlardan yüzyıllar, bin yıllar sonra birileri hatırlanıyor. Ama sadece cesurların hikayeleri anlatılıyor. Yalnız savaşlarda sağ kalanlar hep korkaklar oluyor. Arkalara kaçanlar. Biz onların çocuklarıyız. Şair diyor ya, iyiler deniz atlarına şiir yazmaya gittiler. Açık denizde alabora oldu tekneleri. Baylar bayanlar, hiçbiriniz orada yoktunuz. Olup biten her şeyi ne çabuk unuttunuz. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.